Ölüyorum efkarımdan, ölüyorum efkarımdan. Ha buradan aşağı gidelim eniş eniş. Ha buradan aşağı gidelim eniş eniş. Koydun beni dertlere de sen duruyorsun geniş, sen duruyorsun geniş. Ha buranın yolları dönümüne gidiyor. Ha buranın yolları dönümüne gidiyor. Sevdiğimin işleri de ölümüme gidiyor, ölümüme gidiyor. Yüksek dağın üstünde var obamız, obamız. Yüksek dağın üstünde var obamız, obamız. Haydi varı gidelim de yok anamız babamız, yok anamız babamız. Yüksek dağın üstünden kolu katır geçiyor. Yüksek dağın üstünden de kolu katır geçiyor. O benim sevdiceğim delikanlı seçiyor, delikanlı seçiyor. Delikanlının puştu, ama belimden uçtu. Ne yapalım ufağımda, kızım peşime düştü, kızım peşime düştü.